Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Elim. Hızır Aleyhisselam'ı her yerde arayıp bulmak mümkündür. Ya Hızır, lakin dil o dil, gönül o gönül, ikrar o ikrar olacak. Ve benim gibi ağzı geniş olup sır vermeyecek. Benim gibi olup sır verirseniz bulamazsınız. Çünkü çok sır verdim. Ağaya yar olamadım ama münacatım ağada yine. İkinci ayın altısı bin dokuz yüz seksen dokuz Hızır ayıydı. Bir münacatta bulundum. Çünkü o kerem sahibidir, raham sahibidir, merhametlidir, car günün sahibidir. Adam öldürmeyin, zina yapmayın, haram yemeyin, fakiri düşkünü ezmeyin, gücünüzün yettiğini ezmeyin. Eğer ergişiyseniz gücünüzün yetmeyiyle uğraşın ki ergişilik nerededir? İşte o zaman fakir fukaranın hakkı belli olur. Hak Teala Kur'an-ı Kerim'de Maun Suresinde söylüyor. Evet. Kur'an-ı Kerim'i derc ettiğin zaman, güzel güzel okuduğun zaman, içine girdiğin zaman ayında zeyne kadar, sonuna kadar yoğrulduğun zaman Kur'an seninle konuşuyor. İnan ki öyledir. Evet. Ama lak lak gibi, işte ilkokula giden çocuk gibi, tabii güzel manalar da ama çocuk bilmiyor. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yaşam, işte büyüklerimiz e, sayma, küçüklerimiz vesaire vesaire bir şeyler. Kur'an-ı Kerim de öyledir. Öyle ezber slogan gibi okursak biz Kur'an'da uzağız. Kur'an'ı yakınlaştırmak lazım. Kur'an-ı Kerim'i hele şu zamanda masaya yatırılıp ameliyat etmek lazımdır. Harfinden, seddesinden, evet, esresinde üstününe kadar ne diyor? Yazarlar, çizerler, hakla hak olanlar Kur'an-ı Kerim'in tamamını derc etmiş, yutmuştur. Onun için Şah-ı Merdan, Ali Ölmür, Sahidari, Kerar sahibiyle Fetah. Kur'an'ın artık benim.
Kur'an-ı Samit kitaptır, üzerinde yazılmıştır. Ama Kur'an'ı bana sorun, ben Kur'an'ı biliyorum ne demek olduğunu. Ve Sıffın Savaşı'nda bunu söylediler, inanmadılar. Ne oldu? Muaviye taraftarları Amr İbn As tarafından Kur'an'ı mızrak taraflarına taktırılarak harici kısmı işte o gün belli oldu. İki taraf ikili oynayan riyakarlar hem Şah-ı Velayeti kandırdılar hem de Muaviye yar olup onun pilavını olup işte Kerbela oyunu olayını geliştirenler, gerçekleştiren kavimdir. Uzun lafa kısası, daha doğrusu uzun lafın kısası. Bilen bilir, bilmeyene ne diyeyim. Eleman dedim, dergahına geldim. Keremin çok senin ya Hızır baba. Günahımı alıp kapına geldim. Keremin çok senin ya Hızır baba. Günahımı sırtlandım, ulu dergahına geldim. Ramu kerem sahibisin ya Hızır Baba.
Bir günahkar kulum, günah doluyum. Anada doğdum, beşer oğluyum. Tercan'a bağlı Pardi doğumluyum. Keremin sen çoktur ya Hızır Baba. Tercan'a bağlı Pardi doğumluyum. Ram keremin çoktur ya Hızır Baba. Bextê to der a, yardım to de bo. Wez gunekar a pîro ti comerd a. Cêrenu to vero ya Hızır Baba. bin dokuz yüz elli birde Pardı'da doğdum. on beş sene sonra pirime aşık oldum. Aşkımın içinden ol Sultan Hızır'ı gördüm. Keremin çok senin ya Hızır Baba. Aşkımın içinden ol Sultan Hızır'ı buldum. Keremin çok senin ya Hızır Baba. Sultan Hızır deyip aradım durdum. Nice deryalara, dağlara sordum.
Her nereye gittimse orada buldum. Car günün sahibi ya Hızır Baba. Her nereye gittimse, her nerede aradımsa orada buldum. Keremin çok senin ya Hızır Baba. Zor günde, dar günde geç kalma kul günahkardır. Sultan kusura kalmaz. Car günün sahibi ya Bozatlı Hızır. Yalvardım, yakardım, o gün geldi. Dedi Heso sen gevezesin sakın, sakın sırrını faş etme dedi. Dedi Heso geveze sakın, sırrını faş etme dedi. Sakla kendinde deyip hiddetlendi. Keremin çok senin ya Hızır Baba. Car günün sahibi Kıratlı Hızır, zor günün sahibi Bozatlı Hızır, darda zorda koymayan Zoratlı Hızır. Bu kemter günahkardır, geç kalma n'olur Kıratlı Hızır.
O günden sonra sözümde durdum. Her ne aradımsa kendimde buldum. Kerbela'dan Şah Hüseyin'e vuruldum. Keremin çok senin ya Hızır baba. Tutmuşum eteğini, bırakmam vallahi. Yakanda elimi çekmeyem hem billahi. Sen bana gösterdin yolu erkani, sır vallahi. Ram sahibi ol cömert Hızır baba. Hızır baba bizi ne olur dergahında atma, dertlidir yüreğim zaten. Gel derdime dert katma. Şah Hüseyin'i Kerbela'yı seversin, tez gel ne olur yarama ilaç ol. Gayri yeter ağlatma, keremin çok senin ya Hızır baba. Pir Hüseyin'i seversen çabuk gel ne olur. Yaralarım çabuk tutmaz, gel ne olur gayri ağlatma. Ram keremin çoktur senin ya Hızır baba. Toravane aspari ostore tay kırinarini çeveru bace mara kerdiye Hızır mare meyman bu eve xeri seri Cerenu to vero beri secde şeri lingu veri.
Can günün sahibi ya Hızır baba. Veri secde şeriye rengumu seriye. Keremin çok senin, geç kalma ya Hızır baba. Kemter Hasaniyim, gönlüm gözüm sendedir. Verdiğin o aşkın izi taşıyorum daim bendedir. Benim dermanım ilacım vallahi sendedir. Gül cemalin bu derdime dermandır. İlacı dermanım vallahi hem billahi sendedir. Saklamam söylerim, geç kalma gel ya Hızır baba. Kerimim bol, medet eleman ya Hızır baba. Ya Hızır. Allah Muhammed ya Ali, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali evladi seyyidina Muhammed fi evveli ve ahiri ve la havle ve la kuvvete illa billahi aliyül azim. Aliyül azimsin, küllü şeye kadirsin, her şeyi sen bilirsin ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Nübüvvet ke Muhammed Mustafa hürmetine, velayet ke Ali Mursa hürmetine, himmet ke Beyti Muhammed Mustafa hürmeti hakkı için. Dertlerimize deva ile, hastalarımıza şifa ile, borçlarımıza eda ile, kazada, kusurda, selde, depremde, felakette, yaramazda, gamazda, şeytanın şerrinde, vesvesesinde, hillesinde, tuzaklarında sana sığınırım ya Rabbil Alemin.
Ya ilahi, o kıraat bu Hızır'ın hürmeti hak için günahlarımızı bağışla, çocuğumuza keder ilahi verme, eşimize, dostumuza, yaranımıza. Hak Muhammed Ali yolunda ayırma. Ya